Değerli paydaşlarımız, Teknofest'i ekranları başında takip eden kıymetli milletimiz, Türkiye'yi teknolojide zirveye taşıyacak genç kardeşlerim, Teknofest'in üçüncü yılında sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bu yıl Teknofest'i İstanbul'dan Anadolu'ya, güneşin doğduğu topraklara, Gaziantep'e getirdik. İyi ki de getirdik. Bu güzel şehir enerjisiyle, coşkusuyla, heyecanıyla, sahiplenmesiyle adeta Tekno, Teknofest'le bütünleşti. Sizlerin huzurunda ev sahiplerimize, Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza şükranlarımı iletmek istiyorum. TEKNOFEST için yola çıkarken bir hayalimiz vardı. Dünyada en ileri teknolojileri geliştiren bir Türkiye'nin hayalini kuruyorduk. Bugün bu hayali genç kardeşlerimizle milyonlarla paylaşıyoruz. Bu yıl Covid on dokuz pandemisi nedeniyle ziyaretçilere kapalı ama tüm önlemlerin alındığı bir TEKNOFEST yaşayacağız. Bana ve arkadaşlarıma pandemi nedeniyle birçok organizasyon iptal olurken neden Teknofest'i yaptığımızı soruyorlar. Teknofest'in adeta kalbi diyebileceğimiz roketten tarıma, uçan arabadan İHA'ya, biyoteknolojiden eğitime kadar yirmi bir farklı alanda düzenlediğimiz teknoloji yarışmaları bulunuyor. Bu yıl pandemiye rağmen rekor seviyede başvuru aldık. Adeta dünya rekoru kırdık diyebilirim. yirmi binden fazla takım, toplamda yüz bin genç yarışmalara başvurdu. Genç kardeşlerimiz bir yıldır bu, bu yarışmalara hazırlandı. Eğer yarışmaları yapamasaydık emekleri, hayalleri zayi olacaktı ve motivasyonları düşecekti. Onların heyecanı sönmesin, projelerine dört elle sarılıp çalışmaya devam etsinler diye Teknofest'te sadece yarışmalarla devam ediyoruz. Geleceğin asıl sahibi gençler. Bildiğiniz gibi yaşadığımız bu dijital bilgi çağında dünyadaki en büyük ilerleme, değişim ve dönüşüm yüksek teknolojiyle oluyor. Ve yine tüm dünyada bu işleri yapanlar çoğunlukla gençler ve genç girişimciler. Türkiye'nin tam bağımsız, güçlü ve müreffeh olabilmesi teknolojiyi sadece kullanarak değil, hayal edip, araştırıp, geliştirip üretmesiyle mümkün. TEKNOFEST ise geleceği inşa edecek bu gençlerin yer aldığı bir platform. TEKNOFEST, denemekten korkmayan, zorluklardan yılmayan, yenilikten kaçmayan, araştırıp geliştirmekten yorulmayan gençlerin yeri. Veci Hürkuş ve Nuri Demirağ gibi birçok girişimcinin yaşadığı, akamete uğratılmış serüvenimizin yeniden doğuşunun hikayesi TEKNOFEST.
Milli Teknoloji Hamlesi ve Teknofest'in toplumumuzdaki büyük dönüşümü ve fırsat eşitliğini destekleyen bir ruhu da var. İşte bu ruh, bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun diyen bir ruh. Türkiye'nin her köyünde, her kasabasında, imkan sunulduğunda, fırsat verildiğinde biz inanıyoruz ki dünyayı değiştirecek çocukları var. Tüm mesele bu çocukların önünü açabilmek, önlerindeki engelleri kaldırabilmek. Ki onlar büyük imkanlarla, kısıtlı imkanlarla sahip oldukları hayallerini gerçekleyecek, gerçekleştirebilecek desteği biz onlara verelim ki bu hayallerini gerçekleştirebilsinler. Anadolu'nun en kalabalık şehrinden en ücra noktasına kadar gençlerimiz için tüm imkanlarımızı seferber etmek aziz milletimize borcumuzdur. Havacılıkta bilinen bir söz vardır. Kendim de biraz pilot olduğumdan hatırlatmak isterim. Ey ana! Eğer oğlum bir asuman aşkına tutulmuşsa bırak uçsun. Şimdi bu durum değişti. Artık analar, babalar çocuklarına asumana, yani göklere aşkı aşılıyor, uçması için yüreklendiriyor. Teknofest'te yüz bin gencin başvurması bu değişim rüzgarının en büyük göstergesi. İnanıyorum ki TEKNOFEST tüm ekibimiz ve paydaşlarımızla beraber hayatımızda yaptığımız en anlamlı faaliyet olarak hatıralarımızda yer alacak. Sözlerimi bitirirken Teknofest'te emek veren, gönlünü koyan, heyecanını duyan, dualarını esirgemeyen tüm paydaş ve gönüllerimize, Teknofest'e destek veren milletimize teşekkürlerimi iletiyorum. Tüm paydaşlarımız ve öğrencilerimiz adına söz veriyoruz. Tam bağımsızlık yolculuğundan, milli teknoloji hamlesi idealinden, Türkiye'yi teknolojide en ileri düzeyi taşıma hedefinden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu yoldan dönmek yok. Durmak, duraksamak yok. TEKNOFEST vatanımıza, milletimize ve şimdiden dokunduğu tüm coğrafyalara hayırlı ve uğurlu olsun. Gelecek yıl İstanbul'da buluşmak üzere, kalın sağlıcakla.